Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft 3. bölüm çok istenen oynayacağız. Bu arkadaşlar evi ben yaptım. Bu bazı yerleri şunu alma aldım köyden. Bazı yerleri bunları alma, bazılarını alma aldım. Arkadaşlar bunda hile yapmadım. Ha, bazı şeyler diyeceğim de elmas diyeceksiniz hile falan. Hayır arkadaşlar, elmas diyorum. Bunları diyorum bazılarını. Yani almadım arkadaşlar. Bir kere bir mallık yapayım dedim. O da işe yaramadı, öldüm direkt. Bize bunlar lazım. Işığı da hileden almadım. Yani millet bazıları hile diyor. Siz diyeceksiniz biliyoruz hile almadığını ama bazıları hile yaptığımı söylüyor. He, kırılıyor. Arkadaşlar ben köye gidip buluyorum onlardan. Hani dedim bari köye gideyim hile yapmadan bir şey yapayım dedim. Bazı bölümlerde yani farklı bölümlerde derken demir kazma var mı? Vay be, bende varmış. İsim merak ettim. Bunlar diyeceksin nasıl buldun? Arkadaşlar elmas şey bulmuştum, altın. Dedim nasıl yapacağım diye fırına koyup da eritebiliyormuşuz. Onu öğrendim. Ya buradan aşağı atlayacağız arkadaşlar. Bir tane köy vardı karşı tarafta. Orayı merak ettim. Oraya gidecek ve aşağı atlayacağım, ben ölmem. Bak ölmedim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir ara maden kazalım dedik. Maden kazdık derken ilk kez maden buldum. Oo, demir demir hemen alalım. Ne 50 saat kırıyor ki. Ha, burada 4 tane yeter. Başka yok da. Başka varsa da almayayım, boşver, hiç uğraşamam. Ama arkadaşlar ışık koyacağım ki önceden. Ha, mal zombiler çıkay karşıma. Bir ara peş peşe çıktı, az kalsın ölüyordum. Kılıç yok elimde, kılıç aldım hile yaparak. O da başka bölüm, başka şeyde. Onun dışı arkadaşlar sadece bir yerde hile yapıyorum hep. Her saniye. Yani bazı yerlerde ev kaybı ölüyorum. Orada hile yapıyorum dedim. Başka hile yapmayayım dedim. Fazla yapıyoruz bugünlerde. Ben de hileyi bıraktım arkadaşlar. İnşallah dayanabilirim yapmadan hile. Burada ne oldu lan? Oğlum. Ödüm patladı. What? Nasıl ya? Nasıl öldüm?
Oğlum. Aga ya, ışık gitmesin. Öldüreceğim seni. Allah kahretsin. Abi ışık gitmesin ya. Malzemeler orada mı? Aman orada. Mal orada mı? VS mi gel? Arkadaşlar ben Game Mode için malzemeleri almaya çalışacağım. Yani böyle olmuyor. Video durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Game Mode açmamıza gerek yok. Adamı öldürdüm zaten. Şerefsiz bana vuruyor sabahtan beri. Yani gerçekten Game Mode açmadım. Açayım dedim, alamam diye düşündüm. Bir tane vurdum kılıcımla. Bayağı vuruyormuş, ondan ölüyormuşuz. Aa. Niye giremiyorum? Ha, girdi. Ya sabır, ölüyorduk az kalsın ya. Aa. Yani ben bu kazmadan almışım, ben onu bırakayım. Arkadaşlar diğer malzemeleri mi çalıyor bu? Girmeyecektim ya. Dedim herhalde yoktur, ne bileyim olacağını. Neyse. Kazalım bunları. Arkadaşlar burada bir şey bulamam ben. Oğlum burası ne ya? Boşuna boşuna gidin. Kömür varsa arkasında bir şey var diye düşünüyorum. İnşallah vardır. Ne var? Kömür mü var? Anladım ben. Bu çok iyi olur ya. Kömür de lazımdı. Arkadaşlar cam yaptım bir ara. Bulamadım onu. Camlar bir çalmış. Arkadaşlar evin üçüncü katını yapacaktım. Olmadı. Merdiven arkadaşlar hileyle yaptım. Çünkü dakikada öyle ölüp durdum. Düzgün yapamadım hiç. Ama yeni ev yapınca arkadaşlar, yeni eve geçecektik. Yeni ev yapınca arkadaşlar orada malzemeler orada da var. Yani orada malzemeler yapacağız. Yani ev falan yapacağız orada. Evi bitirmedim arkadaşlar tamamını. Ama küçük alan olduğu için videoyu adını değiştirdim. Minecraft normal yazdım. Arkadaşlar ev yapamam artık. Yani uğraşamam öyle. Normal öylesine oynayalım dedik. Arkadaşlar bunu çok isteyen var. Ben yapayım mı? Ne de daha birisi yok Minecraft. Arkadaşlar çünkü daha Brawl Stars oynamıyorum. Sarmamaya başladı.
Çünkü bana karakter vermiyor. 7-8 mega açtık bir ara, vermedi. Büyük kutu da o. Büyük kutu en fazla 10-11. Beleş kutu açtık. 4-5 tane yeni de çıkmadı. Dedim yeter artık, ben daha oynamıyorum. Oynuyorum arkadaşlar. 500-600 kupa kastım. Bu ara. Ha dedim sıkıldım artık oynamıyorum. Ne kadar uzun, uzun süren bir oyun. Akşam mı oldu acaba? Akşam olmasın, çok uzun sürüyor. Oğlum çıkışı bulamadık lan bir. Oha çıkış yok. Şu malzeme gibi de. Ha. Hayır, çıkış oradaymış. Arkadaşlar geçenki videoda arkadaşlar ben YouTube'a girip bakıyorum. Telif yedim mi? Yatak yok bende. Anne ya. Oğlum zombi falan yoktur da. Abi yatak yok ya. Hileye bak. Neyse Allah'tan ölmüyoruz. Arkadan biri burada herhalde. Eve çıkmam gerekiyor galiba. Arkadaşlar artık evi zorlaştırdım. Abi zombi var işte gel. Onun iskelet. Hayır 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 hayır. Hayır be. Hemen gizli yerime girmem gerekiyor. Gizli yerime gir. Hayır öldürme bir. Gel lan. Yürek mi yedin? Abi oradan hile yaparsın yani. O kadar da değil. Hemen gizli yerime in. İn. Gerizekalı. Gel VS aşağıda, gel VS yapalım. Arkadaşlar şu an hiç şey yapamam. Geliyor mu onlar? Onlar geliyor. Burada malzemeler vardı. Burayı ben yaptım. Mal gibi. Anam burada neler varmış haberim yok. Ben şurayı kapatayım aga. Yani buraya geçmeyeceğim. Bundan sonrası yok. Bunun için bundan sonrası yok. Bundan sonrası da yok. Yani burayı merak etmediğim için bundan sonrası da yok. Suyu keselim yani. Ben şurayı kes, şurayı da kes. Şurayı da kes. Neyse. Ben kömür alayım. Arkadaşlar burada sanırım bizi kimse bir şey yapamaz. Kömür almak. Ben başka. Ben burayı merak ettim. Onu açarken gelirim.
Yok ya, merak etmedim. Aşağısında bir şey var ya. Ne var bilmiyorum. Ben hiç uğraşamam. Ben şu lapisleri merak ediyorum. Dur, kırınca bir şey olabilir. 11, 1, 2, kalk lan ha. Bunlar vermiyordu. Buna veriyordu herhalde. Aynen. Elmas çık lütfen, bir kere elmas çık. Şöyle kırayım. Elmas çık, Allah'ın elmas çık. Hiç elmas çıkmıyor ya. Evet, çıkmadı. Lapislerin orada hep elmas çıkardı. Millet lapislerin orada hep elmas çıkıyor. Bize vermiyor işte. Bunlar. Bu ne ya? Oha. Bu ne? Arkadaşlar su sesini duydunuz. Şunu şuraya koy. Şunu al. Şunları şuraya koymam gerekiyor. Ayağıma dolandı. Hadi gel. Az önce. Nerede, ne vardı başka? Bir yerde bir şey daha vardı. Ne oldu ya? Allah Allah. Onu bulmaya çalışacağım. Nereye koydum ya? Başka bir şey yok muydu? Arkadaşlar yok mu gerçekten? Bu kırılmıyordu. Abi çok yüksek. Aşağı inecek yol yok mu? Oo. Bakın. Lapis'in bunun ismi neydi bilmiyorum. Arkadan bir mal gelebilir. Hemen. Malzeme. Arkaydı. Neyse kaymasın diye. Hemen buraya giriyoruz. Hemen şöyle yapacağım. Işığı yak. Herkes aşağı zam dalıp duruyor bana. Sabahtan beri bırakmıyorlar peşimi. Hile yap, girecektim game mode'a, öyle halledecektim diyecektim de. Ve arkadaşlar hiç gerek kalmadı hile yapmama. Acım. Böyle kalmış olur. Elmas çık lütfen. Burayı açınca elmas çıkmış.
Nasıl ya? Aga nasıl elmas? Yok. Bir dakika. Tamam aga. Elmas yok tamam. Dedik elmas yok. Yok elmas yok. Tamam aga. Daha tırmanamıyormuşuz. Tırmanamıyormuşuz. Arkadaşlar ben bunu böyle kapatayım. Mazlumlar gelip bana bir yerden vurur yine de. Tamam. Ben yine de kapatayım dedim. Kır bunları. Elmas olması gerekiyor. Yok artık yani. Vermedi. Arkadaşlar hemen halletmemiz gerekiyor. Yukarı çıkalım. İnşallah sabah olmuştur. Ben bir şey deneyeceğim. Olacak mı acaba? Bayağı aşağı inmeyelim ya. Oğlum bunu aşağısı zaten ya. Zaten oyunun sonundaymışız bayağı. Yani kaç geldim? Niye karanlık oldu? Aşağıda yol yok. Nereden çıkacağım? Aman al. Heh. Heh. Aşağı atla. Kapısı orada var. Ne nedir bunlar? Nedir ya? Buradan yukarı yol var mı? Lütfen. Oğlum ateş var orada. Hayır. Ateş gitmiyor şu an. Aga. Bir yerden yukarı çıkıyorlardı. Nereden yukarı çıkıyorlar? Buradan mı? Yok. Nereden geldik biz? Oha. Buradan, net buradan.
Böyle kapatacağım, bir daha açmayacağım burayı. Kafayı yiyeceğim. Ben daha girmem buraya. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Bir şey bulamıyoruz. Sonra vazgeçiyorum. Yok kanka bulunmuyor burada bir şey. Ama burada da girmiyor. Kapat burayı. Burada çıkış nerede buranın? Oraya merdiven yapacağım. Bir dahaki maç. Bir dahaki bölümde. Merdiven yok yanında. Nasıl çıkacağım? Merdiven. Merdiven yapmak şart buraya. Yok şart değil ya. Neyse bir şey olmaz. Sonra kırarız. Nasıl ya? Şöyle bir şey yapacağım. Ya. Klasik şöyle. Neyse. Buradan kaçık. Sabah. Oh sonunda be. Bana artık taşıyoruz. Zombiler bana artık taşıyor. Dur şuradan aşağı. He he. Ne oluyor lan? Ben burayı merak ettim. Burada devam edeceğim.
Bir boş yok ya. Hiç uğraşamam. Gelin lan VS mi? Gelin hepinizi yiyeyim. Gelin. Neredesin oğlum? Artık tas oldunuz ha. Onları bırakayım geliyorum. Gidiyorum ya. Ben ölmüş müydüm? 11'dim değil mi? Az olmuş değil mi? Yok kadar az. Bende neler varmış? Oha. Evin zaten giremezler ya. Kapatalım. Yukarı çıkıp şey yapacağız. Son dokunuşları yani bunları bırakacağız. Oo, 20 dakika olacak video. Hemen bırakalım. Malzemeleri bitirelim burada. Oo, 64 şey lapis yapmışım. Ya bunu da kömür koymadım mı ya? Evet arkadaşlar, kömürü gösteriyorum. Kömür diyorum, demir. İşte demir. Zaten biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, hemen son dokunuşunu yapalım. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Buna 7 like gelirse 4. bölüm gelecek. Çünkü bu seri çok sevildi ve gelmesini istiyorsunuz. Fazla uzun biliyorum. Ama yine de beğeniyorsunuz. Neyse kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.